Hadi şimdi yap.
Ya. Hayır.
Şimdi yapsana oğlum.
Hayır, o kaydı almayacaktım bunu.
Şimdi yap oğlum, bırak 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 oğlum lan.
Hayır, hayır, hayır yap.
Bak diğer mikrofonu bulamadan üstüme saldırıyorsun.
Oğlum bak deminkinde de aynısını yaptım.
İçeride çocuk uyuyor ha.
Ne yapacağımızı şaşırdım yani.
Abi sakin olursan ben açıklayacağım.
Bak yine aynısını yaptım.
Gecenin kaçında geldin? Saat kaç?
On buçuk.
On buçukta bak ayıp denen bir şey var ya. Tatlısını almış gelmiş.
Ya baba bak, mesajı açtırma bana Allah aşkına. Mes Bulut gel diyor adam, gel diyor.
Oğlum ben Meslana'yım.
Aha dur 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 ne gördüm? Pasaport fotoğrafları Pasaport fotoğrafları çekilmiş.
Oğlum. Oğlum pasaportla ne ilgisi var lan?
Yolculuk var, yolculuk var, yolculuk var. Çekilmiş, çekilmiş. Yenge de burada bak. Çekilmiş. Bilirim ben, bilirim, bilirim. Bunları biliriz.
Nereden biliyorsun?
İnceyi yakaladım. Biyometrik fotoğraf öyle her zaman çekilmez. Bir de bulutun mavisi.
Tamam da babacım bu benim tasarımım değil, bana hediye geldi bu.
Ve burada hediye notu var.
Onu da yazmışlar.
Okumak.
Oku hadi bakayım.
Premium araçları tekerleklerinden anlaşılabilir. Renk farkı vardır. Saytar büyükse o kadar fiyat artar. Sayıla. Sorry, öyle bir şey diyor. Güzel ama çok güzel açıklamış.
Senin okuduğun mektebin ben. Başka merak ettiğim şey var mı? Az önce taşı kurcalıyordun.
Abi inanılmaz, buraya adam bak. Bu elleyebilir miyim?
Bunların bir dakika şöyle bir özelliği var. Az önce ben bunları Instagram'da paylaşacaktım. Gerçek bir Brachiosaurus'la Afrika fili bu kadar kalıyor yan yana. Zor ayarladım bu ebatları.
Evet, storylerinde gördüm, geçmiş storylerinde ve bunu paylaşırken mükemmel bilgiler de paylaştım.
Ve tekrar yapacağım bunu.
Ve, ve inanılmazdı gerçekten.
Müzede on üç metre yüksekliğinde bir tane iskeleti var. Bunun omuz yüksekliği mesela dört metre.
Evet, yani bu mükemmel. Ve şu alttaki tablası dikkatinizi çekerim lütfen.
Ben kırdım taşı. Azimli sıçan duvarı deler.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen mi yaptın?
Ben taşı kırdım. Sokakta buldum oğlum bu taşı.
Sen ne diyorsun ya? Özel serisiymiş bu.
Eskisi kadar masum değilim. O da Allahsız Allasaurus. Bak altında Allasaurus yazar. Özgür.
Ağzı açılıyor.
Açılıyor tabii.
Ananı. Oha. Oha. Vallahi ağzı açılıyor.
Çılgın şarkılar. Çok ilginç bir giriş yaptık.
Oha.
Bayağıdır görüşmüyorduk abi. Adam da odayı inceliyor. O zaman sana ben bir sürpriz yapacağım şimdi. Bir yerimi açmayacağım. Sakin ol. Hayır hayır hayır.
Allah.
Bir sürpriz yapacağım. Hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir.
Allah geliyor. Güzel bir şey bence.
Güzel bir şey mi benziyor?
Bilenler daha iyi bilir tabii ki.
Oğlum, hayalet avcıları arabasını görmüyor musun? Bak geleceğe dönüş arabaları var.
Altına daha büyük bomba var herhalde. Oraya orayı açmadın. Orayı orayı paylaşmıyorsun.
Bu kutu kanki, bu kutunun içi yasaklı bölge, yasaklı bölge.
Orayı.
Bir tane daha sana hediyem var.
Sen bunun ağzı aç. Tamam neyse.
Onun ağzı açılmıyor. Bir hediyem, ne hediyesi lan? Bir sürprizim daha var.
Hediye dedin.
Hayır tamam, hediye ederiz kardeşim.
Hayır.
İstediğini al işte buradan. Bir sürü araba var.
Tamam.
Tamam dur dur. Ama öyle bir şey yapacağız ki bak ben sana göstereceğim.
Evet.
Ama kameraya çekmeyeceğim. Çılgın şarkılar meraktan delirecek, anladın mı? Bin like gelirse ki gelmesi lazım.
Bin like kesin gelir.
Sana göstereceğim şeyi onlara da göstereceğim bir sonraki videoda. Hazır mısın? üç, iki, bir.
Ya şu kapağı bir aç.
Abi bunu bunu göstermiyoruz.
Kapağı. Kapağı bir aç. Göstermiyoruz. Aç kapağı.
Bunu bayağıdır bekliyorduk. Bir saniye, bu daha da daha da var. Yani şu zaten ayrı bir olay. Daha da gidiyor.
Eyvah eyvah.
Daha da gidiyor.
Spoiler verme.
Ne?
<laughs>
Ya abi bu bunu bekliyorduk.
Gençler bin like'ı az bile ya.
Bunu bekliyorduk.
iki bin mi istesek oğlum yani?
Bin like az bence.
iki bin. Şaşırdın değil mi? Koy şimdi onun yerine.
Mesut inanılmaz, bunu beklemiyordum. Bu bu yani böyle bir şey beklemiyordum gerçekten.
Beklemiyordun değil mi? Ama yine de iyi ilerledim.
Yine aynı şekilde koyuyorum ki şeyin büyüsü bozulmasın.
Evet. Evet. Özgür Bey uzun zamandır görüşmüyorduk. İki ay oldu mu? Oldu mu?
İki aydan bakıyorum. En son nerede görüştük?
Fazla fazla olabilir. Bilmiyorum. Parkıma geldim.
Hayır. En son Bedo ile birlikte A V M'de görüştük.
Aa evet evet öyle bir şey yaptık evet.
Aynen.
Odaya tuhaf bir giriş yaptık.
İki aydan fazla oldu.
Bugün bugün ne inceleyeceğiz? <laughs>
Yani ben gerçi oturmaya geldim. Bebo'yu görmeye geldim.
Evet evet.
Böyle bir karşılaşma videoya girdi bir anda. Her zaman gibi bunu her zaman yapıyor. Bunu her zaman yapıyorsun. Öncekinde Özgür Bey, Özgür Bey dediniz bana. Artık artık bilmiyorum neler olacak.
Ya saçım beyazlamış, yüzük takıyorsun, hareketlere bak. <laughs>
Bu adam, bak bu adam on yıl önce de böyleydi. Saçı beyaz değilken de yüzük takmazken de böyleydi.
Hayır bak.
Bu böyle geldi, böyle gidecek. Mesut Bulut'u böyle kabul edin lütfen. on sene önce daha oturaklıydı. Gitgide zaman <laughs> geçtikçe işler değişti gerçekten.
Döner stand o.
Döndürmeye çalışıyorum.
Bugün Özgür Bey'le birlikte Matchbox inceleyeceğiz.
Abi bey deme bey. Tamam beyim de yeter. Tamam.
Gay mi diyeyim?
Bu gay mi?
Bu bir. Nasıl?
Kanki görüntü güzel ama bana neyi andırıyor biliyor musun? Şu V kırk mı ne vardı ya Mercedes'in bir eski seri arabaları bu.
Neyi? Evet.
Hmm, evet iki yüz otuz S L. Ayrıntılara bakıyorum. İçi çok iyi. Onu açmak yer açmak istiyorum ben.
Açacağız oğlum bunları. Dur ama şimdi değil, dur.
Açıyoruz, açıyoruz değil mi bunları da? Farklı modelleri var Mercedes'in biliyorsun.
Bunu açmayacağız. Matchbox değil bu, kenara at. Çok beğendin ama değil mi?
Aa, yani. Hot Wheels serileri hepsi böyle zaten ya. Honda Civic altında yazıyor.
Eski üretim, arkasında yazar.
Abi ama bu yani senin incelemen gibi yapamıyoruz ya. Sen harika inceliyorsun.
Değil mi? Ay beni şımartma.
Mükemmel anlatıyorsun yani.
Beni şımartma. Öyle deme.
Hani biz, biz şöyle üstten bakıyoruz falan hani bir vatandaş gözüyle ama bu adam bu hobiye yıllarını vermiş bir insan.
Kardeşim beni geçecek arkadaşlar geliyor bak. Her hafta üç tane yeni YouTuber çoğalıyor.
Taklitler aslını ne? Hayır.
Ay yamuldu, dili yamuldu, dili yamuldu.
Yapamadım. Taklitler aslını yüceltir. Mesut Bey Illuminati.
Bak yurt dışından şey geldi, jelibon geldi, Solido marka.
<laughs> Abi ben bunu yiyecek mi?
Sakın yeme.
Bunu bunu yiyecek.
Sakın yeme, zehirlenebilirsin. Bey diyeceğim, başka şeyler de diyebilirim.
Ya be. Tamam hadi <laughs> bey de bey.
İkinci aracımız Mazda.
Mazda R X sekiz evet.
Evet, Mertcan Bahar'ın Mertcan Bahar'ın arabası. Onun kırmızısı, bu mavi.
Bahar'ın arabası.
Bir sonra
Bu ne? Bu ne? Farklı bir motor tipi vardı bunun. Ya bu benim şey çocukluğumun hayali olan arabaydı gerçekten ama sonrasında artık bunu e, alabilecek seviyeye ulaştığım, ulaştıktan sonra yıllar sonra bu arabanın çok fazla yaktığını ve e, çok fazla da arıza çıkardığını fark ettik maalesef.
Kapıları da dolap gibi açılıyor biliyorsun değil mi?
Başaramadık abi. Evet.
Evet.
Başaramadık abi sonra.
Koenigsegg.
Koenigsegg ya efsanedir. Efsanedir. Yarış arabalarının babası. Herkes bilmez. Bunu e, herkes bilmez. Herkes Lamborghini falan işte. Ama bu da iyidir.
Kardeşim Gazi Osman Paşa arabası burada.
Acura geldi. Acura geldi.
doksan yedi Acura. Bu arada arka planda arabalar var. Çılgın şarkılar şu an bunları ilk defa görüyor.
Neymiş bu Japon?
Bir kelime daha söylemeye inanırım.
Oo, dur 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 dur.
Sakin ol.
Bu yani çok iyi.
Sakin ol babacım. Bak spoiler'ı veriyoruz zaten şu an yeteri kadar. Instagram'dan takip edenler gördü aslında bunları. Hikaye olarak paylaştım. Mesut Bluetooth hesabını takip etmeyi unutmasınlar abi.
Mesut Bluetooth unutmayın.
Bluetooth bunları orada paylaştım. Burada da söyleyeyim. Toys R Toys'tan birkaç gün önce gittik. Topluca bir alışveriş yaptık. Önüme gelen her şeyi aldım. Motosiklette yer kalmadı.
Çıldırmış bu.
Bak yer kalmadı bagajda ve altta. Daha da alamadım. Pink Slips aldık. Bunları inceleyeceğiz. bir otuz iki ölçek Jada'nın efsanedir.
Şu iyi bak. Şu şu ben buna tutuldum hocam.
Kanka o çok fena. R otuz dört.
Hocam ona tutuldum söyleyeyim.
R otuz dört.
Ona tutuldum yani.
Ayrıca film arabaları aldık. DeLorean bir iki üç Geleceğe Dönüş üç arabasını da aldık. Hayalet avcıları var.
Şunlar ne?
Bunlara çığlık atacaksın. Vallahi çığlık atacaksın.
Şu an arkası dönük göremiyoruz.
İlk, ilk suratını çekeceğim hatta.
Bu Chevrolet altmış dört Chevrolet.
Aynen. Kardeşim ilk defa Green Light Lotu aldık. Toplu Lowrider seti. Bunlar çok önemli arabalar. Çok değerli arabalar.
Bunlar efsane arabalar ve bir eski serilerden bunlar herhalde değil mi? Hepsi tamamen eski seri.
Bunlar klasik diye geçiyor.
Bunlar çok iyi. Klasik arabalardan.
on tane de burada.
Chevrolet çoğu. Ford var, Chevrolet var, Amerikan yapımı.
Ayrıca bitmedi. Bitmedi abi.
Impala var, Impala var, Impala var.
Evet.
Burada Impala gördüm.
Video biraz bölük pörçük gidiyor ama çılgın şarkıların merakını bastırıyoruz. Majorette Team Transport aldık. Bunlar da çok efsane. Yeni çıktı bunlar. Ürünlerin hepsini Toys R Toys Osman Bey şubesine alabilirsiniz. Yeni geldi ve gerçekten çok uygun. yedi yüz elli lira ya şu.
Markasın abi.
Majorette.
Yapıyorsun.
Süspansiyonlu bunlar.
Bilmediğimden soruyorum. Majorette bu en şey olanlar.
Ya kanka Majoretler farklı üretici işte. Matchbox, Hot Wheels, Majorette. Bunları internetten sipariş verdim. Bunları da ayrıca inceleyeceğiz. Çok şey var ya. Son olarak da şunları da göstereyim ve video Aa, yıkılıyor her yer. Abi şuna bakar mısın?
Oo baba.
Majorette'nin özel serisi metal kutu.
Porsche Taycan geldi.
Sağa sola açılıyor.
Geldi. Kaputa dikkat kesilin abi.
Özgür bu senin. Bak sen bunu seversin, bir dakika dur.
Kaput açılıyor. Allah. Of. Land Rover Defender.
Yeah.
Evet abi bunu istiyorum. Teşekkür ederim.
Askerlik anısı.
Askerde bir yıl boyunca gerçekten bunu kullandırdılar bana. Bunu kullandım. Ee, harika, bunu istiyorum senden.
İncelemeden sonra sende.
Alırım alırım.
Kaç Matchbox'ımız oldu? bir, iki, üç, dört. Özgür bitmedi.
Yeter, her yerden oyuncak çıkıyor. Yeter.
beş.
Chery mi? Başka ne geliyor?
iki tane daha var.
Tesla mı ne o?
Al incele kardeşim.
Tesla değil. Karma River. Bunu ilk defa görüyorum bu markayı ve arabayı. Tesla'ya çok benzettim. Büyük ihtimal bunlar Japon piyasasında, Amerikan piyasasında olan arabalar.
Uzun zamandır Matchbox incelemiyorduk. Çılgın şarkılar meraklandı hatta. Niye incelemiyorsun ya Matchbox? üç beş üç beş al ala biriktiler. Topluca birikince de inceledik abi yani bu kadar basit. Saçlarımın berbatlığına bak. Senin saçın niye uzamıyor abi hiç? Niye hep bir santim?
Abi çünkü saçım dökülüyor ondan da.
Buraları kesin. Özgür arabaları inceleyecekken ben ishal oldum deyip gidiyor şu an.
Ya yalan.
Nasıl bir açıklama yapacaksın? Videonun başına beraber başladık orada, şimdi gidiyorsun.
Kab- kab- kabul ediyorum.
Tamam.
<laughs> Ya çocuğun ishal olmuş geliyorsun, beni ishal oldu diye yolluyorsun.
Onun var ya hardalını yerim ben.
Şöyle sürerim biliyor musun? Şöyle Rüştü Reçber sürüş yaparım biliyor musun?
<laughs> Rüştü resmen sürüş.
Şöyle sürerim savaşa.
Derhal terk et burayı. Son bir şey demek istiyorum çılgın şarkılara.
Çılgın şarkılar. Bu adamı takip edin gerçekten. Bu kadar. Başka bir şey diyemiyorum.
Gençler, karşınızda Matchbox modeller. Bunları uzun zamandır incelemiyorduk. Matchbox'ı unuttum abi diye ağlayanlar oldu. Hayıflananlar oldu. Onları unutmadık ama çok fazla Matchbox çıkmıyor biliyorsunuz. Biz de hani gördüğümüzü alıyoruz. üç beş üç beş derken biriktiler, bu kadar oldular. Bunu niye ters tutuyoruz ya? Hızlıca arabaları inceleyeceğiz. Buradaki modellerin hepsi gerçekten çok başarılı. Başka Matchbox modeller de çıktı ama ben bunları aldım çünkü bunlar en iyileriydi abi. Birkaç tane daha aradığımız bulamadığımız model var tabi. İlk hangisinden başlayalım? R X sekizden başlayalım. Kırmızısı vardı bizde, hatırlarsanız. Market avlarına gitmiştik, almıştık, hatırlıyorsunuz biliyorum. Mertcan Bahar'ın R X sekizini bulduk demiştik hatta. Bu da onun mavisi. Far detayları, stop detayları harika. Yan aynaları da var. Güzel bir model, açalım abi. Kutularını saklamayacağım bunların büyük ihtimal. Atarız kutuları abi. Aç gitsin ya. Tekte. Logosu, far detayları, yan aynaları, stop detayları hepsi çok güzel bir şekilde yapılmış. Plakalık detayı yok. Orada bir şey yapmamışlar. İki çıkış egzoz var. Gayet güzel duruyor. Alt kısmı da yine detaylı bakın. Hot Wheels Premium'larda bile olmayan bazı şeyleri bu arabalara yapmaları gerçekten ilginç. Matchbox'ın en düşük modelleri bunlar. Regular'ları. Bunları görmek bizi mutlu ediyor. Jantlar da yine beş kol, güzel bir jant. Buna yakışmış. Mavi renkte cam filmli bir araç. İçerisi bir tık gözüküyor. Direksiyon solda, onu görebiliyoruz. Sunroof falan var. Gerçekten çok başarılı. Arabada herhangi bir eksiklik var mı? Yok. Her şeyini yapmışlar. Sıradaki. Çok tehlikeli bir model. bin dokuz yüz doksan yedi Acura Integra Type R. Çok güzel bir model. Nadir gelen bir model. Yeni kasaları genelde vardı. Hot Wheels da çıkartıyor ama bu kasadan neredeyse hiç yoktu abi bizde ya. Hatırlamıyorum. Ve bu arabada da bütün detayları yapmışlar. Stop detayları çok iyi. Yan aynaları ve far detayları. Matchbox gerçekten hafife alınacak bir şey değil ya. Çoğu modelinde bütün detayları yapmaları gerçekten ürkütüyor beni. Direksiyona da dikkat. Sağda Japon arabası. Adamlar hiçbir şeyi atlamamış. Rüzgarlığı var. Jantlar da beyaz, altı kollu farklı bir jant denemişler. Az öncekinin jantlarından farklı. İç kısımları da kırmızı abi. Koltuklar kırmızı. Kırmızı beyaz kombini yapmışlar. Buradaki lambaları, logosu, mogosu, bütün her şey yerli yerinde. Alt kısmı da bu şekilde. Ön kısımda detaylar, arka kısımda da yine detaylar mevcut. Bak egzozun çıkışına kadar yapmışlar şurada. Egzoz da bu şekilde belli oluyor. Plakalık yok. Çok güzel abi. Kesinlikle alınması gereken bir model. Çılgın şarkiler ağzının tadını biliyor. Gerçi boynuz kulağı açtı artık. Herkes kaliteli besleniyor gördüğüm kadarıyla. iki bin on yedi Toyota Land Cruiser abi. Savaşı başlatan araç bu. Arazi araçlarını seviyorum. Çılgın şarkiler genelde arazi araçlarına pek yanaşmıyorlar. Yaşları gereği olsa gerek. Ama büyük çılgın şarkiler arazi araçlarını seviyor. Arazi aracı olmasına rağmen çoğu detayını bunda da yapmışlar. Dikkatli bakın. Far detayları, logo, Yan aynalar stop diyemedim çünkü arkasında herhangi bir stop ibaresi yok. Arkada Toyota yazıyor. Çeki demiri var. Kasasında zincir var, çanta var, elektrikli testere, bunlar güzel şeyler değil abi. Aklıma başka şeyler gelse de ağaç kesen bir adam düşünüyorum. Ormancı olabilir. Burada da o bacası var. Yani suyun içine giriyor. Motor buradan nefes alıyor abi. Bej rengi, yanında kırmızı desenler var. Güzel eski bir hava katmış ona. Alt kısmı bu şekilde. Yine detaylar mevcut. Adamlar elinden geleni yapmış. Jantları da yine buna yakışacak cinsten. üç aracın da jantları farklıydı dikkat ettiyseniz. Matchbox gerçekten güzel şeyler yapıyor bak. Direksiyonda sağda, iç kısımları da gayet detaylı. Hoş bir model. Favori arabalarımdan birisi de iki bin yirmi bir Lexus L C beş yüz. Kasa olarak gerçekten çok güzel ve koleksiyonumda olmayan bir model. Rengi harika. Jantlar da dikkat ettiyseniz farklı ama Matchbox bu jantları genelde çok fazla kullanıyor. Onu da altını çizelim. Yine de jant türü olarak, çeşit olarak Hot Wheels'tan daha fazlalar. Bunlar gerçek yani. Çok güzel bir spor araba bak. Far detayları harika. Önünde ızgaralar ve logosu, yan aynalar ve stop detayları. Kırmızı aracın üzerine stop detaylarını da çok güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde eklemişler. Yine logosu harika. Plakalıkta bir şey yazmasa da arkadan görünüşü mükemmel. İç kısma baktığımızda yine yarış koltukları seni kavruyor. Direksiyon, vites, bütün detayları yapmışlar. Hatta dikkatli baktığımızda gaz ve fren var. Otomatik vites sanırım. Orada iki tane basamak var. Kabrio bir araç için gerçekten güzel detaylar bunlar. Alt kısmındaki detaya dikkat. Hadi bakalım ne diyeceksin buna şimdi? Adamlar bir arabada yapılması gereken bütün detayları yapmışlar. Dikkat ettiyseniz incelediğimiz dört arabanın da yan aynası vardı. Alt kısımdaki detaylara da dikkat. dört çıkış egzozu var. Böyle bir model. Ve koleksiyonuma son eklenen Matchbox bu. bin dokuz yüz altmış üç Mercedes-Benz. Özgür kardeşimiz de bunu beğendi. Klasik bir model. Çok aşırı zenginlerin yazlığındaki arabadır abi. Bu garajda bu vardır, üstü örtülük. Araba koleksiyoncularının da gözdesidir. Nerede o eskiler ya? Bu arabadan da bende hiç yoktu. Ne iyi oldu da aldık bunu. Renginin güzelliğine bak. Bal köpüğü mü, şampanya rengi mi, ne renk bilmiyorum ama harika bir rengi var. Far detaylarına dikkat. Logosu eyvallah. Çok güzel krom tamponlar var. Alt kısmı da komple parlak bir şekilde yapılmış. Yine şuralarda detaylar. Arkadan şuna bakar mısın? Yuh. Detay cümbüşüne bakar mısın? Stop detayları, logosu, plakalık ve üzerinde yazılar, krom tampon. Oğlum ne oluyor yani, yapılabilecek bütün her şeyi yapmışlar. Şu arkadan tarifsiz bir lezzet. Jantları yine Matchbox'ın en çok kullandığı klasik model jantı. Bu arada tekrar belirtiyorum, bütün arabaların şu an jantları farklıydı. İç kısmına baktığımızda yine klasik koltuklar, direksiyon, vites ve detayları görüyoruz. Güzel bir kabrio model. Kasa olarak da dediğim gibi efsane. Koleksiyonumuza ne iyi oldu da geldi diyoruz. Ve bir arazi aracı daha geliyor. iki bin yirmi iki Infiniti. Güzel modeller açıyoruz yani Lexus'lar, Infiniti'ler, Toyota'lar, dahası da gelecek. Açalım hemen.
Bak koruyucu katman geldi. Ay ne oldu? Dışarıdan bir yaz akşamı camına çarpan sinek gibi. Bam geri gidiyor. Bam. Görüyor musun? Neler yapıyorlar. Logosu eyvallah, ızgaralar, far detayları, yan aynalar ve stop detayları. Oha oğlum, çok iyi yapmışlar bunu ya. Plakalıklar, yazılar, her şey mükemmel bir şekilde yapılmış ve üç sıra koltuk var beyler. Evet evet evet. Vallahi üç sıra koltuk var. İşte bunun içine gerçekten bir sülale sığabilir. yedi kişilik arabaları her zaman seviyorum. İleride de bir tane yedi kişilik bir şey almayı da düşünüyorum. Alt kısmı bu şekilde, yine detayları yapmışlar. Diğer araçla jantlar aynı. Tabi arazi araçlarına bu jant yakışıyor. İç kısmı da gayet detaylı. Sunroof var. Ferah, geniş bir içi var. Güzel bir model. Sıradaki aracımız geliyor. İki araç kaldı. Çok hızlı inceledik abi, evet. iki bin yirmi bir Koenigsegg Gemera. Daha önceden bu aracı incelemiştik. Grisi gelmişti fakat bu rengi asla kaçıramazdım. Kimse kusura bakmasın. Şuna bakar mısın? Turkuaz gibi bir rengi var. Tek sileceği var. İç kısmı gayet detaylı bir şekilde gözüküyor. Zaten arabanın tavanı camdan, arkada motor kısmı da gözüküyor. Farlar, logosu efsane. Tamam. Jantlar bir tık basit gibi olsa da çok da kötü durmamış açıkçası. beş kol. Aracın aynalarını yapmamışlar. Zzzt, eksi puan. Stop detayları güzel. Difüzörler falan var orada bak, tırtıklı. Şurada Koenigsegg yazıyor. Aşırı küçük yani, onu mikroskopla bakman gerekiyor. Alt kısmı da bu şekilde abi. Böyle bir model. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Ve son arabamız Karma Revero diye bir araç. Çok bilmem bu aracı. Geçenlerde gerçi Karma araç incelemiştik ama ne zaman incelediğimi hatırlamıyorum. Farklı geldi, detaylı geldi gözüme. Matchbox'ın çoğu arabası bu aralar başarılı. Yani yeni üretimli arabaların çoğunu alabilirsiniz. Güzel duruyorlar. Farlar camdan gibi dursa da camdan değil, çok parlak bir renkte boyamışlar. Siyah. Cam filmi yapmışlar. İçi pek net gözükmüyor. Yan aynalar güzel. Ön kısmından ne olduğunu anlayamazsın. Yani bana şunu şöyle gösterselerdi bu arabanın ne olduğunu büyük ihtimal anlamazdım. Alt kısmı bu şekilde, orta ayarda bir detaylandırma yapmışlar. Arkası yine tuhaf. Stop detayları böyle eciş bücüş bir şey. Dabbetül cin çarpması gibi bir şey. Bu ne ya? Tarkan'ın filmindeki ahtapot gibi. Onun gözleri de böyle çizgiydi. Yine burada biraz detaylar var. Plakalık detayı yok. dört kişilik ilginç bir araba. Tavanı da siyah. Cam bu arada, yani içerisi gözüküyor da şu an pek anlaşılmıyor bak. İçerisi gözüküyor. Cam tavan. İlginç bir araç. Çok param olsa bunu almazdım. Setteki en iyi arabayı seçelim derseniz de şu Mercedes'e de bir ayna yapsalardı çok güzel olurdu. Bence en iyi araç bu abi. Yani efsaneliği, direksiyon sağda, içi kırmızı falan fistan. Ben bunu seçiyorum. İkinci olarak çok nadir geldiği için bu. Sonra bu. R X sekiz diyeceğim ama R X sekizden önce bu abi çok detaylı. Ara sıra böyle ufak nazarlar çıkabiliyor tabi. Bu.
Bu. Bu. Bu. Böyle bir sıralama. Bu efsane. Oğlum bir durun lan. Videonun sonuna geldik abi. Bu kadardı. sekiz tane Matchbox inceledik. Bir sonraki videoda Green Light'larımız var. Premium set var. Jada film araçları var. Jada Pink Slips. Majorette özel arabalar bunlar, metal kutu. Arka kısımda Majorette Team Transport ve dahası. Çılgın şarkılar, videonun sonuna gelmiş durumdayız. Evet, video bitti. Güzeldi arabalar, sekiz tane çerez gibi bitti. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Biraz canım sıkkın yani. Hani gülüyoruz, espriler yapıyoruz. Videoda biraz durgundum dikkat ettiyseniz. Başta biraz çılgın başladık. Arabaları incelerken modum düştü abi. Orman yangınları falan var. Umarım en yakın zamanda söner abi. Yani vatanımız cennet gibi, oralardaki yeşillikler öldükçe ciğerimiz gidiyor abi. Umarım en yakın zamanda müdahale edilir, söndürülür, yeni ağaçlar dikilir, tekrar yeşerir etraf. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Videoyu beğendiysen de like at. Şu an pek önemli değil ya.
Mesut Bulut belli başlı konularda haklı, dağınık pasaklı bir adam gibi değil ama aksakallı dede gibi olgun dedelere şansın soldur. Dolsun rafları Majorette Matchbox, hayır olsun yine zam baba ne yapacağız? Gün geliyor simit parasını yakacağız, aç yatacağız, diecast alacağız, baba bura oldu bir alcatraz. Gece dışarı akıp da bam bam caz, Mesut Bulut yazın kürkle tam tam tarz, taş devri olduk bize bam bam farz. Ne nefes var bu hayvan bu be. Hayvan tipe bak şunun.
Teyze bir dakika.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden.